Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir Tycoon oyunundayız arkadaşlar. Bugün Provanda ile birlikte Provanda, selamünaleyküm Provanda. Dostum aleyküm selam be dostum, ne yapıyoruz? Bugün itfaiye istasyonu kuracağız bana durursan. Dostum başla. Tamam arkadaşlar, bugün yepyeni bir Tycoon oyunundayız. Heron Papi'nin Tycoon'una hoş geldiniz. Bugün itfaiye istasyonu kuruyoruz. Okul kurduk, hastane falan yaptık. Ama itfaiye istasyonu daha önce kurmamıştık galiba. Başlıyorum ben. Dostum ben de hatırlamıyorum. Arkadaşlar oyun çok güzel. Dropper'dan yangın söndürme tüpleri gidiyor ve biz bunlardan para kazanıyoruz. Aynı zamanda oyunu çok güzel yapmış yapımcısı. Para kazanma başka yolları da var. Hemen göstereyim. Mesela oyunda yangın yerleri var arkadaşlar. Buralara girip bunları söndürdükçe de para kazanabiliyorsunuz. Güzel bir oyun. Dostum beğendim. Hadi bakalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burayı söndürdüm, 200 para verdi. Dostum bana vermedi. Çünkü ben söndürdüm. Kim söndürürse ona para gidiyor. Dostum yarışma var mı? Başlayacağız. Arkadaşlar yarışır mıyız bilmiyorum. Başlıyoruz. Güzel bir oyun. Arkanıza yaslanın. Umarım videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız. Hızlıca koymaya başladım hemen. Ha, şimdi yangın söndürme tüpleri normal giriyor. Bunlar renklendiriyor. Güzel. Dropper. Ultra dropper. Mega dropper. 2 dakikada para bitti. Aa 2500 diyor. Ben 2500 var ama. Dur bakalım. Dostum benden önce başladın, haksızlıktır bu dostum. Yarışmayı ben kazanacaktım. Yarışma yapmayan panda, bunu normal oynuyoruz bugün. Yarışma yapmaya gerek yok bence. Tüpler aşağı düştü ya. Bu tüpler niye düştü? Bu tüpleri saymamız lazım. Harbiden kaldı orada tüpler. Benim tüpler aşağı düştü. Dropper makinesinde arıza mı var? Dostum alo, bir tamirciyi arayayım mı dostum? Aynen, benim buraya tamirci ihtiyacım var. Parmağın tamirci gönderiyormuş. Dostum 5 dakikaya geliyor. Kendin geleceksin şimdi. Tamirci diyeceksin. Arkadaşlar duvar örmeye başlıyoruz. İlkten duvarları örelim. Sonra coşacağız. Garaj kapısını da alayım. Aha, fire truck diyor. İlk araba geliyor. 10.000 istiyor. Güzel. Arabayı alır almaz hemen görevlere çıkıyoruz. Etraftaki yangınları söndürmemiz lazım arkadaşlar. Onlardan da para kasmamız gerekiyor. Şimdi ilk olarak burayı bir kapatalım. Backwall 2500. Hemen orayı da alalım. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Dostum like atsınlar. Aa, merdiven 5000 istiyor. Hadi bakalım. İlk araba geliyor. Oba! Aa, ilk itfaiye aracımız arkadaşlar, küçük olan. Bana benim ilk araba çıktı. Dostum bende de çıktı dostum. Sende de çıktıysa bende de var. Sen ne ara çıkardın onu? Panda da bayağı hızlı yapıyor arkadaşlar. Şimdi hemen kapıyı açıyoruz. Başlıyoruz. Karşıdaki yangın söndürme yerine gideceğiz. İlk göreve başlıyoruz arkadaşlar. Arkanıza yaslanın itfaiyeci Heron Papi'ye.
Şehrin en çılgın itfaiyecisi geliyor. Allah. Sen ne yapıyorsun kardeş? Dostum önüne baksana. Buranda senin burada ne işin var? Dostum başka yere dostum, burası benim. Burası benim kapımın önü ama. Ama bildiğin haksızlık yapıyorsun. Hemen söndürüyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Ev baya kötü yanmış. İşlem tamam mı? Dostum bizim işlem tamam. Bizim de işlem tamam, gidiyoruz. Sayende bana para vermedi. Para kesinlikle sana gitti. Bak bu çocuk da gelmiş itfaiye arabasıyla. Herkes benim kapımın önünde geziyor. Gidin başka yere. Burayı bana bırakacağım mı? Dostum burası senin. Tamam sağ ol. Teşekkür ederim Provanda. Az önceki yerden para vermedi. Buradan bakalım para verecek mi arkadaşlar? Araba yanıyordu. Araba kül olmuş ya. <laughs> Arabanın geldi araba. Az önceki yerden 50 verdi. Yani çok az verdi arkadaşlar. Oyun güzelmiş ya. Dostum sevdim ben. Aynen harbiden. Diğer arabaları da çıkarttığımızda acaba diğer arabalarla tepeden arabadan su böyle sıkabiliyoruz mu? Onu göreceğiz. Merdiven arkadaşlar 5000. Merdiveni de koyduk. İkinci garaj kapısını alayım. Aa, diğer araba. Gittikçe bağlanmaya başladı. 10.000'den 100.000'e. Oo, 1 milyon mu? Uf, bayağı bir pahalı. O arabaların nasıl bir araba olduğunu çok merak ediyorum arkadaşlar. <laughs> Bir itfaiye arabasına 1 milyon veriyorsak o araba nasıl bir arabadır? Dostum uçması lazım. Aynen yani, değil mi? Helmet dropper'ı alamıyoruz çünkü paramız bitti. Arkadaşlar aralarda bekleye bekleye para da kazacağız. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Bu arada oyunda otomatik kaydetme var. Bu çok güzel. Otomatik kaydetme olduğu için girip çıktığınızda sorun yok. Aa, bu itfaiyecilerin aşağıya indikleri yer. Adam her şeyi düşünmüş ya. Otomatik kaydetmeden dolayı rahatız yani. Sorun yok. Şimdi 1 milyon para var arkadaşlar. Hızlıca basacağız hemen. Ne var ne yok bir koyalım bakalım. Biraz hızlanalım. Büyük ihtimalle buradan şapka gönderecek. Jeneratörü açtık. Jeneratörü gönderdik. Şapka geliyor buradan. 50-50 geliyor. Kötü değil abi. Allah bin bereket versin. Şunu kapatalım. Bu da dışarı çıkmasını önlüyor. Koruma yaptım. Jeneratör koyarak çalıştırıyorum dropper'ı. Enteresan. Evet, şimdi balta geliyor. Bir jeneratör daha koyuyorum. Painter. Bu da bunları boyuyor. <laughs> Güzel. Yukarıdan aşağı iniyor. Güzel bir bağlantı yapmışlar. Arkadaşlar <laughs> Tycoon'larda artık o kadar çok dropper'larla uğraşıyoruz ki görmediğimiz dropper kalmadı ya. Harbiden her oyunda farklı bir dropper. Çılgın Eron Papi. Ömrüm dropper'la geçti ya. Kapının önü yapıyorum ben. Dostum neler var? Oo, tamam, bir sürü şey var. Ama otopark var. Of, otoparkım kocaman.
Evet, park alanına hoş geldiniz. Yani 2500'e ağaca para verdik arkadaşlar. Gerçekten diyecek bir şey yok. Robux'ta bir araba vardı. Burada Mustang var ve bu kaç para artık daha sıfırları sayamadım yani. 10 milyon mu 100 milyon mu? <laughs> Nedir yani? Dostum oyun var ya fena pahalı. Evet. Ama kötü değil, güzel. Şimdi arkadaşlar şunu da koyalım. Büyük ihtimalle itfaiyeci falan yazacak. Aa yok. O itfaiyeci yazısını en son koyacağız galiba. Az önce itfaiye araçlarımızın olduğu yeri yapmıştık. Şimdi büyük ihtimalle nereye yapıyoruz? Ofis bölümünü falan yapıyorum. Çatıyı kapatalım. Aha. Bir şeyler geliyor. Oo, itfaiyecinin dolapları geldi ve bir tuvaletimiz var. Bakalım paramız ne kadar. Güzel. Bana gel gel benim mekana gel. Bir tane tuvalet var. O kadar itfaiyeci var. Bir tane tuvalet nasıl yetecek bize? Dostum o tuvalet nasıl yetsin? <laughs> Tuvalet harbiden. <laughs> Bir tane tuvalet yetmez bize abi. Burası kapı giriş yerimiz arkadaşlar. Bilgisayarda ben oturuyorum. Girdiğinizde hoş geldiniz diyorum. Odalar. Çok merak ediyorum. Bu odalarda ne olacak şimdi? Ha, computers, bilgisayarlar. Bize acil aramaların geldiği bilgisayarlarımız falan burada. Konum tespiti yapıyoruz. Yangının olduğu yerlere hemen itfaiyecilerimizi gönderiyoruz. Burası yönetim ofisi. Bayağı bir. Aha, burada dropper var. Ay bu dropperlar ne kadar pahalı. Oy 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 300 bin 600 bin falan diyor. Dostum o ne yapıyormuş be dostum? Nasıl bir droppermış be dostum? <laughs> Panda çıldırdı. Birazdan senin yerini ziyarete geleceğim ben de. Panda iş başında. Yani bir parkeye bu kadar para verilir mi? Bir cama bu kadar para istenir mi? 100 bin verdik ya. Bir tarafımız açık kaldı, paramız bitti. Hemen gidip paramızı çekelim. Hemen parayı alalım. Ama güzel oldu arkadaşlar. Uf, güzel para birikmiş. Bizim dropperlar iyi çalışıyor. Şimdi arkadaşlar burada 300 hemen şunu da koyalım. Belki buradan daha fazla para verebilirim. Bakın bu dropper ne atacak çok merak ettim. Ne gönderecek? Aa, şey bu yangın musluğu gibi bir şey. Oo güzel. Buradan da iyi bir para gelebilir diye düşünüyorum. Ama dropper'la olursak işimiz zor. Yani benim Robux harcamam lazım. Dostum vay be dostum neler yaptın? Bayağı bir şey yaptım bak. Bana az uğraşmadım panda. Bak bak bu duvarlar için kaç para veriyorum bak. Roof çatıya para kalmadı. Hemen gidip para alalım. Heron Papi parayla dönüyor.
Şunu da koyalım. Uf, dropper'a bak arkadaşlar. Daha burada bir dropper koyar mıyım bilmiyorum. Belki bir tane daha alırız. Bakalım bundan ne atacak. Aynı şeyi gönderiyor yani. Aynen. Ama daha fazla para verecek. Ne yapıyorsun panda? Dostum senin mekanı iyiymiş be dostum. Yaptık işte bir şeyler. Bir araç daha geldi. 100 binlik itfaiye arabasını da aldım arkadaşlar. Nasıl? Dostum bunu dostuma su sıkıyor mu? Bakalım hemen. Pan binemiyor arkadaşlar. İki kişi aynı anda binemiyor. Zıpla bakayım bir tepeye doğru. Belki tepeye doğru zıplarsan binebilirsin Bromanda. Binemiyor mu? Dostum gelemedim. Tamam olsun, bir şey olmaz. Arkadaşlar gidiyoruz. Bu da güzel. Ama su sıkma falan yok. Bu merdiven zaten. Ama merdiven çalışmıyor. Keşke merdiven çalışsaydı değil mi? O kadar para verdik. Bunu almak için o kadar uğraştık. Oyunun yapımcısına sesleniyorum. Keşke o aracın merdivenleri çalışsaydı. Daha güzel olabilirdi. Prana mekanı. Dostum vay be dostum, selamun aleyküm. <laughs> Ya çılgın panda ya. Güzel. Bana da bayağı yapmış arkadaşlar. Çocuk beni yakalamış. Çatıyı kapattık. İçerideki ağaçlar, oturma yerleri, televizyon standı. Televizyonun standını koyuyoruz, sonra televizyon kendisi geliyor. Mutfak servet değerinde. Bu nasıl bir mutfak, bu kadar para verdim. Ne? Masa sandalyeyi ne kadar istiyor? 450 bin. Üst katında duvarları var arkadaşlar. Hepsini yapıyoruz tek tek. Yani bu bölümde belki bir şey kalabilir. Belki beğenirseniz bir sonraki bölümde devamını çekebiliriz, bilmiyorum. Yapıyorum ama yine de yapmaya çalışıyorum. Abi nereye gideceğimi şaşırdım. Şimdi painter aldım arkadaşlar. Burada bunları boyuyor. Biraz daha fazla para veriyor. 5000'den 7000'e çıktı galiba. Kapımızın önüne ağacımızı koyalım lütfen. Ve üçüncü itfaiye aracımız arkadaşlar. Vay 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 vay. Oo, bu var ya, su sıkabilir bence. Bundan hortum mortum çıksa. Düşündüğüm hiçbir şey olmuyor ama. Aracı birazdan süreceğim. Kapının önüne itfaiyeci yazısını koydum. Ladder diyor, merdiven galiba. Hi, çok istiyor ya. Yeni aracımızla ilk görevimize çıkıyoruz.
Bu aracın frenlerinde sorun var galiba. Dön dön dön. Dostum nasıl? Güzel ama diğer arabalarla aynı yani, bir su sıkmıyor yani, hortum çalışmıyor, öyle bir şey yok. Ama bu şey güzel yani, fena değil. İndim araçtan. Hayırlısıyla sağ salim. Şimdi şurayı da söndürelim bakalım. Bakalım hep aynı mı veriyor arkadaşlar? Hep 200-200 mü? Az önceki yerden para gelmedi ya. Ladder merdiveni koydum. Sonlara doğru hızlandık arkadaşlar. Helipad diyor. Şimdi ben bunu aldıktan sonra helikopter için de para isteyecek. %100 eminim. Arkadaşlar bu bölüm olmazsa burada bitirelim. Bayağı bir şeyler yaptım. Beğenirseniz devamını çekmeye çalışacağım. Otomatik kaydediyor. Helikopter de büyük ihtimalle yangınlarda tepeden su sıkmak için ama bu helikopterin o görevi yapacağını sanmıyorum. Sadece uçacak büyük ihtimalle. Baksanıza. Evet, helikopter için 20 milyon istiyor arkadaşlar. Bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki görüşmek üzere. Devamını isterseniz çekebilirim. Hoşçakalın. Bay bay.